Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok kötü bir yani barzo bir desteğiyle oynayacağım. Adamları domaltmaya çalışacağız. Haydi başlayalım. Arkam bir Pekka bırakalım. Gördüğünüz gibi çok kötü bir desteğiyle oynuyorum. Yani çok toksik bir desteğiyle. Şövalye bırakalım dibine. Oynayışım biraz kötü olabilir. Bu benim yan hesabım bu arada. Gerçek hesabım bu değil. Şöyle bir sarmaşık çok agresif oldu ama. Aa, ölmedi. Seviyesi çok düşük. Tomruğu da boş boşuna bıraktık. Şu an çok kötü durumdayız. Emojilerim de böyle bu arada. Rakibi bir öpelim. Kafasına mega indirdim. Çok zevksiz geçiyor maç. Mega Şövalye'yi büyük ihtimalle savunamaz. Oo, onda da varmış. Şövalye ile savunup kâra geçelim. Kâr çok önemli arkadaşlar. Kârsız hiçbir şey yapamazsınız. Şöyle bir Tesla bırakacağım şövalye ölsün diye. Eyvah. Şu an zordayız. Şövalye bıraktım. Mega şövalye her türlü ölür. Tamam. Elinde iskelet ordusu yokken şöyle bir boss haydut. O da prenses attı. Boss haydut bu arada kulede. Elim özellikle şu an. Şöyle bir sarmaşık. Ve büyük ihtimalle aldık o kuleyi. Vur bir tane daha, tamam. Şu anda öndeyiz 1-0. Büyük ihtimalle bu maçı da alırız. Oo, adamda evrimli iskelet ordusu varmış. Kafasına mega indirelim. Çok sıkıntı çıkartabilir. Ortadan bir boss haydut atalım. Mega şövalye kulede. Şöyle bir sarmaşık artı özellik. Uçan domuzcuklar geldi. Adam bir para yatırmış. Tesla'yı niye atmıyorum? Çünkü zarara geçmek istemiyorum. Ve yendik. İyi oyundu.